Evet, her zaman eğlenmiyoruz. Bazen de iş yapıyoruz. Bugün de salça yapıyoruz. Kaan. Kaan çok karıştırdı, yoruldu.
Tamam meşhur.
Şimdi keyif yapıyor. Kaan ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Telefon mu bakıyorsun? Evet, Kaan'ım çok yoruldu. Evet arkadaşlar.
Ya kadının her yerde şeyin gözü var.
Kaan. Ka Kaan uyumuş mu?
Uyudu Kaan.
Aa, Kaan uyumuş mu? Kaan. Uyudun mu? Bak bakayım bir. Bir bak bakayım uyumuş. Bak kalktı Kaan. Kalkmış Kaan. Oğlum minderleri yok. Düşersin. Düşersin. Hangisi? Oğlum minderi mi yok? Acıdı mı? Yüzün mü acıdı?
Salla diyor.